Günaydın Türkiye'ye ve e, Günaydın Türkiye'de bu bölümü e, hemen e, hızlıca giriş yapacağız. Efendim, Ulusal Kanal Ankara temsilcisi Yakup Arslan şu dakikalarda Skype bağlantısında hattımızda. E, İran e, Devrim Muhafızları e, Komutanı Albay'a düzenlenen suikast e, ve bunun e, perde arkasında neler e, var, neler konuşuluyor onu biraz ayrıntılandırmaya çalışacağız. E, Yakup Aslan, günaydınlar, hoş geldin yayınımıza.
Günaydın, iyi yayınlar Can Karadut.
Ee, Ankara temsilciliğine doğru seni uğurladık. Tabii birlikte bu e, stüdyolarda çok mücadelemiz olmuştu. E, yayında perde arkasında tabii ki e, hayırlı olsun temennimizi hep ilettik ama e, yayınımız açısından da e, yeni görevinde başarılar diyoruz sevgili Yakup. Hoş geldin tekrar yayınımıza. Şimdi
Can Karadut.
E, tabii uğradığı suikast sonucu hayatını kaybeden İran Devrim Muhafızları Ordusu mensubu Albay Seyyat e, Hadadi'yi e, uğurlayacak e, İranlılar. Ve e, bu tabii suikastin perde arkasına ilişkin olarak da e, bu suikast neden gerçekleşti, bir özel hedef miydi?
Ne abi? Bilmiyorum.
E, Amerika e, mı başka mı e, güçler var bu sürecin arkasında? Bunlar anlaşılmaya çalışılıyor sevgili e, Yakup.
Ee, bu, bu şey değil.
Ee, bir senin değerlendirmeni alalım. Ee, nasıl okuyorsun süreci ve e, bu İran Devrim Muhafızları Ordusu mensubu Albay Seyyat kimdir? E, senden dinleyelim.
Can Karadut, hemen rejiyi buyuralım. Rejideki mikrofon açık, rejinin konuşmaları bana geliyor. Öncelikle onu ileteyim.
Tamamdır. Hemen hemen uyaralım. Peki.
E, yayına gelmemesi için bu uyarıyı da iletelim.
Teşekkür ederiz.
E, aslında çok fazla tanınan bir isim değildi e, Hudayi, Albay Hudayi. E, cenaze töreni gerçekleşti. E, onu ifade edelim. Başkent Tahran'da toprağa verildi. E, cenaze töreninde Türk, Türkçe ağıtlar yakıldığını gördük. E, hemen bir biyografisine ulaşmaya çalıştık. Tabii e, özellikle askeri e, erkanın böyle biyografisine burada çok fazla ulaşılamaz. Ama ulaştığımız kaynaklar e, İran'ın e, Doğu Azerbaycan eyaletinin Tebriz şehri, e, e, Tebriz'e e, çok yakın olan Miyana şehrinin Başmak köyünden e, bir e, ailenin çocuğu olarak Tahran'da dünyaya geliyor Albay Hüdayi ve e, eğitimini, e, eğitim hayatını başkent Tahran'da tamamlıyor. Ve ardından İran Devrim Muhafızları'nda görev almaya başlıyor. Kudüs gücünde. Yani e, İran Devrim Muhafızları'nın yurt dışında da görev yapan e, bir biriminde e, görev alıyor. Tabii bir albay e, neden suikaste hedef oldu? E, çok sayıda albay var İran'da. Neden Hüdayi, Albay Hüdayi hedef oldu? E, öncelikle şunu ifade edelim. E, stratejik bir görevi olduğu açık, aşikar. E, bu böyle bir suikaste muhatap olunca tabii akıllara ne geldi? Neresi geldi? E, yapılan açıklamalarda da e, İsrail işaret edildi bu suikastın arkasında. Tabii İsrail'le bağlantılı bir yerel unsur, terör grubu mu bu suikastı gerçekleştirdi? Yoksa birebir Mossad ajanları tarafından mı bu suikast gerçekleştirildi? Bu artık şu an itibariyle bir sır perdesi. Yani bu bilinmiyor. Ama e, aralanabildiği kadarıyla ya da İsrail'den e, gelen e, tepkilere baktığımız zaman özellikle İsrail basınının iki konuda e, odaklandığını söyleyelim. Yani İsrail basını Hüdayi'nin e, katlini e, öncelikle sevinçle duyurdu. E, bir sevinç duyarak paylaştı okuyucularıyla. İki kanaat var. Birincisi e, İran'ın e, başta balistik füze, e, insanlı ve insansız e, hava araçları olmak üzere e, teknolojik silahlarını e, Lübnan Hizbullah'ına götürülmesi konusundaki lojistikte kilit bir isim olduğu ifade edildi. Özellikle Suriye'de önemli görevler yap- yapan bir e, albay Hüdayi. Bu albayın ikinci e, e, olarak e, öne çıkan başlıksa e, başta Türkiye olmak üzere, yani bunun da yazılmış olması önemli. E, yine Türkiye ve İran arasında e, bir karşı karşıya getirme planı buradan da mı tezgahlanıyor diye e, akıllara getiriyor bu soruyu da. Başta Türkiye olmak üzere Türkiye, Irak, e, Avrupa'da bulunan İsrailli diplomatlar, e, İsrailli iş adamlarına karşı suikast planlarının düzenleyicisi e, ve bu suikast planlarında da kilit bir isim olduğu iddia edildi. İki iddia var İsrail basını tarafından dillendirilen. Tabii bu iki iddia da çok önemli. Bu iki iddia da çok çok önemli. Ee, bu iddiaların dışında bir gerçekliğin de olması elbette muhtemel. Bu İsrail'in e, yazmış olduğu, İsrail'den e, gelen görüşler. İran tarafından buna ait bir görüş gelmedi. İran tarafından şu paylaşıldı. Türkiye basında da bir e, oluşmuş e, yanlış kanıyı da hemen aktaralım. Türbe savunucusu e, ünvanıyla Suriye'de bulunan diye, yani sanki Albay Hüdayi'nin e, lakabı tür, türbe savunucusuymuş gibi e, değil. E, İran İslam Cumhuriyeti'nin Suriye'de e, çeşitli güçleri var. E, bu güçler genelde e, müsteşar, e, yani e, Suriye ordusunu ve Suriye'deki sivil halk güçlerini direniş cephesi diye adlandırabileceğimiz bunların eğitilmesiyle sorumlu olduğunu resmi olarak dile getirdi İran. Bu güçlerine de İran'da e, kutsal türbe savunucusu Türkçesi diyebiliriz. Mudafee haram, harem türbe e, diye çevirebiliriz. E, yani kutsal türbeyi, kimin türbesini, kimin türbesi var e, Suriye topraklarında? Başta e, Hazreti Zeynep'in Türbesi var Ehl-i Beyt e, üyelerinin. Hazreti Zeynep'in türbesi Şam'da. Hazreti Zeynep'in türbesini koruyan türbe koruyucuları buraya Siyonist orduların, emperyalist unsurların ve e, tekfirci terör gruplarının engellenmesi için Suriye'de bulunan e, kuvvetlerin tamamına e, müdafaa-i harem, harem savunucuları yani türbe koruyucuları denir. Dolayısıyla başka bir isim de olsa Suriye'de görev yapsa onun da e, ünvanı türbe savunucusudur. E, hal böyle olunca yani sanki bir kutsal türbeyi savunuyordu, stratejik görevi buydu diye bir algı oluşmuştu Türkiye'de. Buradan da izleyicilerimize neden türbe savunucusu olarak adlandırıldığını ifade etmiş olalım. E, tabii Can Karadut aslında e, böyle tek seferde gidiyorum ama muhtemel sorabileceğin soruları, editörlüğünü de yapmış olduğum için zamanında muhtemel sorabileceğin soruları da e, bilerek...
Hepsi, hepsi, hepsini bir arada yanıt vermiş oldum.
E,
Peki e, yani bu saldırının sonrasında, bu hain e, suikast sonrasında e, şimdi tabii bir bölge denklemini de okumak gerekiyor. Şimdi e, işte içlerinde Türkiye'nin de olduğu Astana süreci neredeyse rafa kalkmış durumda. Ama Türkiye Suriye'nin kuzeyine e, bir e, işte müdahale sinyali daha verdi. E, yine kilometre hesaplarıyla falan yapılıyor bu. E, bir yandan tabii bu e, Astana sürecinin önemli ülkelerinden İran'da e, bu suikast e, bölge denklemi açısından bir takım mesajlar veriyor mu? E, ya da oradan Türkiye'nin e, çıkarımda bulunabileceği ya da e, ya bu meseleyi okuyarak e, alması gereken bir aksiyon var mı gibi e, bir takım böyle sorular da geldi ama Yakup biraz e, tabii çok analiz isteyen bir mesele ama bir görüşlerini merak ediyorum yine burada.
şimdi ben burada bu noktada iki, e, iki başlığa e, temas etmek istiyorum. Birisi böyle bir suikastin e, gerçekleşmesine tepkisiz kalınmaması gerekiyor. Aksi halde e, İran'ı da hedef alan e, çeşitli istihbarat örgütlerinin Türkiye'de de operasyon yapmak istediğini biliyoruz. Özellikle Türkiye'de e, geçtiğimiz aylarda bu haberi okuduk. Kendini MİT görevlisi olarak tanıtan ama aslında Mossad ajanı olduğu ortaya çıkan e, isimleri e, okuduk. Bu istihbarat görevlileri Türkiye'de de çeşitli e, kendi menfaatleri dışında hareket eden isim, kurum, kuruluş kişilere suikast düzenleyebilir. E, buna e, öncelikle ilkesel bir tepki gösterilmesi gerekir. Tıpkı Kasım Süleymani'nin hayatını kaybettiği e, suikastin ardından Amerika'ya gösterilen tepki gibi burada Türkiye olumlu bir tavır almıştı ve tepki göstermişti. Çünkü bu normalleştirirdi. Yani Türkiye'nin de sınır ötesinde görev yapan bir askeri e, ismine bir devlet tarafından bir devlet terörüyle e, katledilmesi normalleştirildi tepkisiz kalmak. Şimdi bu Albay Hudayi e, suikastinde de bir tepkinin gösterilmesi gerekir. Tepkisiz kalınmaması gerekir. Aksi halde e, bu suikastler normalleşir ve bu suikastlere karşı bir adım atılmak istendiği zaman müttefiksiz kalınır. Bölgesel anlamda müttefiksiz kalınır. Tek başına e, Cılız bir şekilde karşılık verilmiş olur. Şimdi e, burada eleştirilen e, bir başlık var. İran istihbaratı ve İran güvenlik güçleri eleştiriliyor. Neden eleştiriliyor? Çünkü bu ilk suikast değil. Çok yakın bir zamanda da İran e, nükleer bilim e, teknolojisinde de önemli katkıları olan, aşı çalışmalarında çok kilit bir isim olan bir bilim insanı. Sonradan suikast sonrası Savunma Bakan Yardımcılığı görevi olduğu e, kamuoyuna e, açıklanan e, Fahrizade suikasti söz konusu oldu. Doktor Fahrizade de Tahran'da ileri teknoloji bir suikast ile e, yani ilk kez kullanılan bir teknolojiyle e, hayatını kaybetti, katledildi. Yine Mossad'la bağlantılı ya da Mossad'la bağlı e, ajanlar tarafından, istihbarat görevlileri tarafından, operasyon görevlileri tarafından bir e, suikaste kurban gitti. Yani İran e, bu denli önemli isimleri kendi içerisinde, kendi başkentinde koruyamadığı gerekçesiyle kamuoyu içerisinde de eleştiriliyor. Yani Albay Hodayi e, mutlaka önemli bir görev var. Suikaste hedef oluyor. Albay Hodayi neden korumasız? Neden e, toplumla iç içe? Yani bir askeri lojmanda neden oturmuyor? Korunaklı bir askeri lojmanda neden koruması yok? Eğer böyle, e, böyle önemli bir görevi varsa. En azından bindiği araç neden zırhlı bir araç değil? Bakın o e, Albay Huday'ın bindiği araç e, İran'da toplumun en alt gelir grubuna sahip olan e, kişilerin bindiği bir araç markasıdır. Ve çok yaygındır. İran'a gelmiş olanlar bilir, çok yaygındır o araç. E, ve hakikaten toplumda gelir grubu en alt düzeyde olan kişiler bu araca biner. E, yani aslında bu araçla trafik kazası yaptığınızda da hayatınızı kaybedersiniz. Bu kadar stratejik önemde olan birinin böyle bir araçla e, seyahat etmemesi bile gerekir. Eğer bu kadar önemliyse, ki önemli ki e,
E, e, İran protokol önem veren bir ülke. Kişisel bir tercih mi acaba? Ne dersin Yakup?
kişisel bir tercih de olabilir. İranlılar e, çok sade yaşamayı severler. Özellikle e, devrimci bir ideolojik yapıda olduğu için bu dönemdeki, bu önemdeki kilit insanlar. Ama şunu da ifade edelim. Mesela Fahrizade suikastinde de e, böyle bir araç değildi. Gayet korunaklı bir araçtı. Önünde arkasında e, koruma konvoyu vardı. E, koruma polisleri vardı. Ve Mossad e, ya da Mossad'la bağlantılı terör grupları yereldeki bu suikasti gerçekleştirmeyi başardılar. Yani burada mutlak suretle istihbarat e, kurumları İran içerisinde eleştiriliyor. Haklı bir eleştiri bu. Önemli isimleri başkentinde. Bir de e, bu Mücahidin İslami Caddesi, yani suikastin gerçekleştirdiği yer İslam Mücahitleri e, Caddesi e, meclise çok yakın Ankara'da. Yani Tahran'da meclise yürüyerek e, birkaç dakikada ulaşabileceğiniz bir nokta.
E, yani meclisin meclise çok yakın bir noktada bu suikastin bu şekilde bir motosikletli terör grubu ya da e, Mossad ekibi tarafından gerçekleştirilip şu ana kadar kimsenin yakalanmamış olması, e, bunların tamamı e, belli eleştirilere sebep oluyor. Çünkü bu insanlar kolay yetişmiyor. Bu insanlar kolay yetişmiyor.
Yetişmiyor. Doğru.
İran açısından kolay yetişmiyor. Kilit görevlere getiriyor ve elbette bu suikast girişimleri her ne kadar önlem alınsa alınsın, e, onlarcası, örneğin Fahrizade suikastinde onlarca suikastten e, suikastin başarısız olduğu ortaya çıkmıştı. Yani daha önce de birçok kez e, Fahrizade'ye, Doktor Fahrizade'ye suikast girişimi olduğunu, bunların tamamının boşa çıkarıldığını e, ifade etmişlerdi. Ortaya çıkmıştı bu. E, mutlaka e, Albay Hudayi e, suikastinin de bu anlamda e, eleştirel bir nokta. Elbette İran'da şu şu anda konuşuluyor. Biz e, işte şehitlik, şehit e, olmaya hazır bir milletiz. Her an şehit ol, evet şehit olmaya hazır bir milletsiniz. Millet de olmalısınız. Biz de aynıyız. Biz de öyle olmalıyız ama bu değerler de kolay yetişmiyor. Bu kadar kolay hayatlarını kaybetmemeleri gerekiyor. E, düşman bu kadar kolay bu, bu şekilde kilit insanları e, görevini yapmasını engellememesi gerekiyor. E, bunu e, Suriye'ye yansıması ne olur? Suriye sahasında ne bir gelişme olur? Tabii direkt bunu e, bu denkleme oturtmak e, da doğru olmamakla birlikte e, yeni dengelerin olduğunu da söylemek lazım Suriye'de. Yani özellikle şunu ifade ediyor kimi kaynaklar, e, Rus güçler çekiliyor, bunun yerine Lübnan Hizbullah'ı ya da İranlılar e, yerleşiyor. Rusların çekildiği yerden Ukrayna Savaşı'ndan dolayı, Ukrayna'daki operasyonlardan dolayı ama Milli Savunma Bakanlığı, Türkiye Milli Savunma Bakanlığı kaynakları böyle bir durumun kesinlikle olmadığını ifade ediyor. Bunu net olarak söyleyelim. Yani böyle bir devir teslimin şu ana kadar e, olmadığını e, bu kaynaklar açık bir şekilde ifade ediyor başkent Ankara'da. Ama e, sahaya baktığınız zaman sahada da çeşitli e, fotoğraflar, çeşitli videolar, bunu destekleyecek videolar var ama videoların nerede, nasıl çekildiğine dair bilgi yok. Şu denklemi de ifade etmek lazım. Yani Rus ordusu ve İran ya da İran'a münasır, e, muasır gruplar olarak baktığınız zaman yani kara operasyonlarında bir kere e, Rusya yok e, Suriye'de. Onlar hava operasyonları yaparlar. Kara birliği e, İran kadar yok. Yani İran'ın on askeri varsa Rusya'nın üç askeri var orada. Yani kim niye devretsin? Zaten İran e, etkin bir şekilde Suriye içerisinde var. Sahaya da baktığımız zaman e, işte muasır gruplar var. E, milisler var. E, onun yanı sıra Lübnan Hizbullah'ı e, yine İran'la birlikte sayabileceğimiz e, gruplar içerisinde. Yine Irak'tan geçen çeşitli milis grupları var. İran'la birlikte hareket eden, Suriye hükümetiyle birlikte hareket eden daha doğrusu İran'ın komutasında. Yine İran'dan giden e, çeşitli milislerin olduğu ifade ediliyor. Hal böyle olunca böyle bir denklem oluşuyor. Ama burada şüphesiz e, Astana sürecine ilişkin zedeleyici bir e, tutum olarak algılanan Astana'nın diğer tarafları tarafından ve özellikle Suriye Hükümeti Dışişleri Bakanı'nın ağzından bizim güvenli bölgeye ilişkin e, Ankara'nın yapmış olduğu e, bu plan e, Suriye'nin toprak bütünlüğüne kast olarak algılanıyor ve Suriye'nin toprak bütünlüğünü olumsuz etkilediğini ifade ediyor.
Algılanıyor. Evet.
Suriye'nin toprak bütünlüğü pazarlık yapılamaz ifadeleri var ki biz de iki bin on birden bu yana e, Suriye e, meselesinde e, özellikle e, Şam'la, e, Tahran'la ve Moskova'yla e, buluştuğumuz ana müşterek e, Suriye'nin toprak bütünlüğüydü. E, bu müşterekte buluşup e, Suriye'nin toprak bütünlüğüne halel getirecek bir hamlenin de ortaya konulmuş olması e, sadece burada bulunan farklı bahanelerle bulunarak terörü destekleyen e, Amerika Birleşik Devletleri'nin işine yarıyor. Çünkü şunu ifade ediyor, yani siz böyle bir güvenli bölge yarattıysanız demek ki benim de yaratma hakkım var. Siz e, bölgesel yönetim ya da kantonlar şeklinde e, bölerek burada bir yerel yönetim inşa ediyorsanız e, benim de hakkım var. Ben de burada kontrol bölgede yerel yönetim ya da kantonlarla işbirliği yapıp onları resmileştirebilirim.
Benim de hakkım var diyor. Tabii.
Yani Türkiye burada Amerika'nın e, kanton planı ya da Suriye'yi bölme planına hizmet eder bir duruma düşüyor. Bu, bunun da sorgulanması gereken bir konu.
Gerekiyor.
Astana sürecinde olumsuz etkileyeceği aşikar.
Yakup Aslan, çok teşekkür ediyorum. Tekrar e, görevinde başarılar diyoruz. Yeniden birlikte olabilmek dileğiyle e, ağzına sağlık, sağ olasın katkıların için. Efendim e, bu notlarla tamam.